Yapılan akademik araştırmada dünyadaki en saf tuzlarından birisi olduğu ortaya çıkan Çankırı kaya tuzu, hiçbir ağır metal barındırmaması sebebiyle en sağlıklı tuzlar arasında yer alıyor. Çankırı'da her yıl binlerce kişinin ziyaret ettiği Hititler döneminden yeraltı tuz şehri ise adeta tuz terapisi görevi görüyor. Çankırı barındırdığı madenlerle Türkiye'nin en önemli tuz üretim merkezlerinin başında geliyor. Saflığıyla adından bahsettiren Çankırı tuzu, dünyadaki ağır metal barındırmayan sayılı tuzlar arasında yer almasıyla dikkat çekiyor. Çankırı Karatekin Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Gıda Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Hüdayi Ercoşkun tarafından farklı ülkelerdeki tuzlarla yapılan karşılaştırmada Çankırı tuzunun dünyadaki en saf tuzlar arasında yer aldığı ve hiçbir ağır metal bulundurmadığı tespit edildi.
Çankırı tuzunun özelliklerini tespit edip bunu dünya tuzlarıyla mukayese etmek istedim. Bu amaçla onlarca farklı kaynaktan, yurt dışı kaynaklarından tuzları temin ettik ve bu tuzların hepsinde elemental analizler yaptık. Birçok tuzda ağır metal, birçok tuzda mikroplastik, birçok tuzda radyoaktif maddeler tespit ettik. Ancak Çankırı tuzunda bu sağlığa zararlı bileşenleri tespit edemedik. Çankırı tuzu saf bir tuzdur ve hiçbir tuz mineral içermez. Çünkü ihtiyaç duyduğumuz mineraller hem miktar bakımından hem çeşitlilik bakımından hiçbir tuzda bulunmamaktadır. Tuzun kalite kriteri saflığıdır. Çankırı tuzu sağlığa zararlı bileşen içermemesi ve yüksek saflıkta olması sebebiyle önem taşımaktadır.
Saflığıyla gündeme gelen Çankırı'da geçmişi Hititler dönemine dayanan Çankırı Yeraltı Tuz Şehri de dikkat çekmeye başladı. Yerin 150 metre altında 18 dönüm büyüklüğe sahip Tuz Şehri, vatandaşlardan yoğun ilgi görmeye başladı. İçerisinde barındırdığı mikronlar sayesinde sağlık terapisi görevi gören Tuz Şehri'ni son bir yılda 700 binden fazla kişi ziyaret etti.